Evet. Ee, çocuklar, bugün sizinle planlı yaşamayla ilgili dersimizi işledik. Planlı yaşamak hayatımızda ne gibi kolaylıklar sağlar? Planlı bir insan nasıl olur? Plansız bir insan nasıl olur? Bunları tartıştık. Ee, konumuzu bitirdik. Yalnız burada konu sonunda şöyle bir soru var. Bize demiş ki günlü plan, günlük plan yapan ve plana uyan Zeynep için hangileri söylenebilir? Doğru ifadeler için yeşil, yanlış ifadeler için kırmızı butonu ortaya kaydırın demiş. Zeynep mutsuz olur. Günlük plan yapan Zeynep mutsuz olur demiş.
Yanlış.
Evet. Bu konu üzerine tartışacağız. Günlük plan yapan Zeynep mutlu mu olur, mutsuz mu olur? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi almak istiyoruz. Evet Berçem, seni dinleyelim.
Öğretmenim mutlu, e, öğretmenim eğer planlar, plan yaparsa mutlu olur. Eğer plan yapmazsa mutsuz olur.
Plan yaparsa mutlu olur, plan yapmazsa mutsuz olur diye düşünüyorsun. Evet, güzel. Ee, Maide?
Öğretmenim plan yapsa e, mesela bir tane belki bir tane oyuncağı yanlışlıkla kırılır, mutsuz olur.
Oyuncağı yanlışlıkla kırılır. Plan yaparsa da oyuncağı yanlışlıkla kırılır. Mutsuz olabilir diyorsun. Değil mi? Çok sevdiği bir oyuncağı kırılır. Sırf plan yaptı diye ille mutlu olmak zorunda mı? Yani bazen, yani mut, genelde mutlu oluruz ama bazen plan yapsak da mutsuz olabiliyoruz diyorsun. Evet, güzel. Nehir?
Öğretmenim mesela Zeynep'in an- annesi ölmüştür, dedesi ölmüştür. O yüzden üzgün olabilir.
Ha.
Öğretmenim ben üzüldüm.
Şimdi Nehir diyor ki, Nehir diyor ki Zeynep belki planlı bir çocuktur ama annesi vefat etmiştir, dedesi vefat etmiştir ya da başka bir şey olmuştur.
Çikolata. Çikolata.
O yüzden Zeynep mutsuz olabilir. Planlı diye mutsuz olmayacak anlamına gelmiyor. Evet, Mustafa Ali?
Öğretmenim, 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 öğretmenim bir şey kırıldı. Öğretmenim Zeynep'in, öğretmenim Zeynep'in e, yaptığı oyuncağı kırıldı. Öğretmenim derslerinin geri kalsa, öğretmenim planlı ama kendini oyuncağı kırıldı, e, annesine bir şey oldu diye üzülebilir.
Benim kendine yaralandı diye üzülebilir öğretmenim.
Hmm. Plan yapsa da başına geleceklerden dolayı üzülebilir diyorsun. Olabilir. Emine?
Öğretmenim mesela şey bir çocuk e, oyuncağı kırılırsa üzülebilir.
Oyuncak kırılırsa üzülebilir. Evet. Abdullah?
Öğretmenim mesela Zeynep'in en sevdiği basketbol topu patladı.
En sevdiği basketbol topu patladı. Zeynep çok planlı bir çocuk ama basketbol topu patladığı için üzülebilir. Çok güzel. Muhammed Mustafa?
Öğretmenim Rufai Bey'in dedesi olmuş, üzgün olabilir.
Ha evet, dün e, bizim arkadaşımız Rufai Efe bugün okula gelmemiş. Dün dedesi vefat etti değil mi?
Evet.
Öbürü yine her yere atmışlardı.
Öğretmenim bugün öldü, bugün öğretmenim.
Evet.
Hemen.
Öğretmenim bugün öldü.
Dün öldü oğlum. Dün akşam öldü. Hani geldi babası geldi Rufai Efe'yi almadı mı oğlum?
Evet. Öğretmenim üzgün.
O belki cenazeyi bugün defnetmişlerdir.
Hemen bugün
Dün gece oldu.
Bugün.
burada. Cenaze burada.
Ha tamam.
Evet. Hayır öğretmenim, götür
Tamam. O zaman tamam, Allah rahmet eylesin diyoruz. Bakın Rufai'nin planlı bir insandı. Planlı yap- yaşıyordu. Ee, ama bugün mutsuz oldu.
Ben dedesinin adı Rufai.
Evet evet, dedesinin adı da Rufai'ndi. Allah rahmet eylesin diyoruz. Evet Mehmet.
Öğretmenim mesela diyelim ne ayağı, ayakkabısı yırtıldı. Ona üzül, üzüldü, örnek verelim, üzülmüştür.
Ha?
Aa, babası ona yeni bir ayakkabı almıştır. Mesela onda sevinmiştir. Planlı olsa bu ikisi de yaşanabilir.
Hmm. Me- Mehmet'in ne demek istediğini anladınız mı? Diyor ki Zeynep planlı bir insan olsa, mesela çok sevdiği bir ayakkabısı var. Eğer o yırtılsa Zeynep çok üzülebilir. Ya da Zeynep plansız bir öğrencidir. Ama babası o çok sevdiği ayakkabıyı yırtılınca gitmiş ona aynısından bir tane daha almış. Onun gibi en sevdiği ayakkabıyı almış. O ayakkabıyı aldığı için de Zeynep çok mutlu olmuş olabilir diyor.
Öğretmenim hem üzüldü hem mutlu oldu.
Evet, hem üzüldü hem mutlu oldu. Ha, çıkmıyoruz. Hayır, çıkmıyor çocuklar. Bekle. O zaman konuyu toparlayalım. O zaman diyoruz ki biz planlı yaşadığımızda genelde düzenli oluruz. Oturun çocuklar. Oturmadan konuşmayacağız. Oturun, dinleyin sonra. Planlı yaşadığımızda her zaman daha düzenli oluruz ve mutlu olma sayımız daha çok olur. Çünkü her şeyimizi zamanında yetiştiririz. Ama plansız olursak her şeyimizi zamanda yetiştiremeyeceğimiz için daha çok üzgün oluruz ama bu mutlu olmayacağımız anlamına da gelmez.
Değil mi? Yani biz ne kadar plan yaparsak yapalım, doğanın da kendisine ait bir planı vardır. Ee, ve biz e, ne diyoruz? Yine de her zaman planlı yaşayacağız. Daha çok mutlu olmak için. Ama eğer mutsuz olduysak da bunun suçu planlı olmakta değil, o an başımıza gelen olaydan dolayıdır.
Öğretmenim mesela
Evet, çocuklar dışarı çıkabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.
öğretmenim bir de mesela Zeynep şey e, yemeğini evde unuttu.
Evet.
Mesela planlı ama yemeğini evde unuttu. O yüzden mutsuz olabilir.
Yani olabilir.
Öğretmenim, öğretmenim.
Rufai.